Saatler on yediyi gösteriyor. T G R T Haber farkıyla gelişmeleri paylaşmaya devam ediyoruz sayın seyirciler. Büyükelçiliklerden geri adım geldi. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada elçilikleri Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet ettiklerini belirtti. Ayrıntılar için Ankara'ya dönüyoruz. Merve Şahin Poyraz karşımızda. Merve.
Kerem Seven, aslında Türkiye'nin son zamanlarda gündeminde oldukça yer alan bir konu bu. Ee, A B D aslında başlatmıştı bu çağrıyı ve on büyükelçi, on ülkenin büyükelçisi Türkiye'ye bir çağrıda bulunmuştu. Osman Kavala'nın serbest bırakılması için de bu çağrı aslında. Ve Türkiye aslında on sekiz Ekim'de yapılan bu çağrı birçok tepkiyi de beraberinde getirdi. İlk tepki tabii ki de Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Büyükelçiler hemen bu açıklamanın ardından ertesi gün Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve bakanlıkta da aslında dış işlerine e, karışılmaması gerektiğini ve yaptıkları aslında büyükelçilerin yaptığı bu çağrının da kabul edilemez olduğu vurgulandı ve açıklama hadsiz bir açıklama olarak nitelendirildi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama bu yöndeydi. Tabii ki sadece Dışişleri Bakanlığı'ndan değil, Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan, e, Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve Ömer Çelik gibi birçok önemli isimden e, bu çağrıya aslında büyükelçilere bir tepki gelmişti. Bunun ardından aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği tepki de aslında son noktayı koydu bu çağrılara. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye'nin iç işlerine karışıldığını ifade ederek büyükelçilere istenmeyen kişi ilan edilmesi için Dışişleri Bakanlığı'na bir çağrı yaptığını belirtmişti. O çağrının ardından aslında büyükelçilerden geri adım geldi. Ee, ilk paylaşımı A B D Büyükelçiliği yaptı. Diplomatik ilişkiler hakkında Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine riayet etmeyi A B D teyit eder ifadelerini kullandı Büyükelçilikten yapılan açıklamada. Peki Viyana Antlaşması'nın kırk birinci maddesinde ne yazıyor? Ona da hemen bakalım. Aslında e, bulundukları büyükelçilerin bulundukları devletin iç işlerine karışmamak büyükelçiliklerin görevleri başında yer aldığı yazıyor bu sözleşmenin kırk birinci maddesinde. E, işte aslında bu nedenle de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bu açıklama büyükelçilerin geri adım atmasına sebep oldu. Aslında sadece A B D değil, Hollanda, Yeni Zelanda, Kanada ve Finlandiya'da açıklamayı yaptı. Aynı zamanda Danimarka ve Norveç'te A B D'nin yapmış olduğu bu açıklamayı Twitter'da retweet, yani aslında katılıyoruz anlamına gelen bir şekilde paylaştı demek doğru olacaktır. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından da aslında önemli bir açıklama geldi. Ee, A B D ve diğer büyükelçilerin açıklamalarının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından olumlu karşılandığı bildirildi. Dediğimiz gibi aslında istenmeyen adam e, ifadesi de aslında önemli bir nokta bu açıklamalarda. Ne demek? E, hemen ona da bakalım. Aslında devletler arası ilişkilerde bir ülkeyi ülkeye girmesi veya o ülkede kalması ülkenin yerel hükümeti tarafından yasaklanan yabancı kişiler için kullanılan bir terim aslında istenmeyen adam e, ifadesi. İstenmeyen adam ilanı da aslında uluslararası ilişkilerde en güçlü e, tepkilerden biri olarak nitelendiriliyor. Yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu bu açıklama hem geri adım atılmasına hem de aslında en büyük uyarı anlamına geliyor demek doğru olacaktır. Dediğimiz gibi aslında on sekiz Ekim'de Osman Kavala'nın serbest bırakılması için çağrı yapmıştı bu on büyükelçi. E, o açıklamanın ardından aslında Türkiye'nin gündeminde oldukça yer alan, uzun süredir tartışılan bir konuydu. Uzun süredir tepki alan bir konuydu aslında. İlk tepkiler dediğimiz gibi Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi ve bakanlık e, büyükelçileri bakanlığa davet ederek burada aslında yaptıkları açıklamanın hadsiz olduğunu söyledi ve aynı zamanda açıklamanın asla Türkiye tarafından kabul edilemeyeceği vurgulandı. Aynı zamanda Türkiye'den peş peşe tepkiler de geldi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vermiş olduğu tepki de aslında son noktayı koydu ve A B D başta olmak üzere Hollanda, Yeni Zelanda, Kanada, Finlandiya, Danimarka ve Norveç'te aslında geri adım atmış oldu. Diğer ülkelerine aynı zamanda e, tweet atarak veya bir açıklama yaparak e, bu yaptıkları çağrıdan geri dönmeleri aslında şu anda bekleniyor. Dediğimiz gibi son olarak da şunu da belirtmekte fayda var. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından da A B D ve diğer büyükelçiliklerin açıklamasının da e, geri adım atılması da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından olumlu karşılandı. Aslında e, önümüzdeki saat dilimlerinde de kabine toplantısı aslında şu anda sürüyor ve önümüzdeki saatlerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklama yapması bekleniyor. Açıklamada aslında en önemli başlığında e, büyükelçilerin hem e, bu tepkiler üzerine hem de geri adım atılması üzerine e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da önemli açıklamalarının olması bekleniyor diyelim ve sözlerinden Ankara'dan size bırakalım.
Merve Şahin Poyraz'a teşekkür ediyoruz sayın seyirciler. Bu konuyu irdelemeye devam edeceğiz. Yine